Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Temsilcimiz Galatasaray'ımız bu akşam Molde ile e, playoff ilk karşılaşmasına çıkacak. E, Galatasaray'ımıza, temsilcimize şimdiden başarılar diliyoruz. E, Ertem Şener maçın T V sekiz buçukta şifresiz yayınlanacağını duyurmuştu. Daha sonra da Exxen platformundan yayınlanacağını duyurdu Ertem Şener. Yani maç şifreli Exxen platformunda olacak. Bu videoda ben size C B C Sports, Azerbaycan'da yayın yapan bir spor kanalı burası. Bu kanal Şampiyonlar Ligi ve UEFA Ligi maçlarının hepsini canlı yayınlıyor. Bu akşam evdeki kanallarınıza da, yani uydularınıza da tanımlayabilirsiniz bu kanalı. Ama bu akşam C B C Sports'u e, takip etmenizi, o kanala bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bu kanal, Azerbaycan'da yayın yapan bu spor kanalı maçları ücretsiz yayınlıyor arkadaşlar. Eğer e, C B C Sports'u evdeki uydularınıza tanımlayamıyorsanız da canlı televizyon siteleri var. Oralardan e, aktif olarak izleyebiliyorsunuz bu kanalı. Herhangi bir illegal yok. Yasal e, zaten yayın yapan bir kanal. E, bir kaçak yayın değil bu. E, onun için bir suç da teşkil etmiyor. Ben de onun için açıktan bu kanalı size tanımlayabiliyorum, anlatabiliyorum. Buradan e, bu akşam göz atmanızı tavsiye ederim. Büyük ölçüde muhtemelen bu kanal e, maçı yayınlayacaktır. Çünkü Azerbaycan'da Galatasaray taraftarı da çok yoğun bir şekilde var. E, C B C Sports'u evdeki uydularınıza tanımlarsanız maçı şifresiz izleyebilirsiniz. Son dakika kamuoyu gelişmeleriyle karşınızda olmaya devam edeceğim. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.